Martın sonu bahar.
Takmıyorum kafama, gülüyorum. İnancımı, umudumu hiç eksik etmiyorum. Sizlere de öneriyor, tavsiye ediyorum. Halkımdan şüphem yok, umudum var. Mart'ın sonu bahar. Gezi bu ülkenin vicdanıdır, ısrar ediyorum. Hak, hukuk, adalet galip gelecek, inanıyorum. Cesaretimi bir çift mavi gözden alıyorum. Bu ülkeyi çok seviyorum, umudum var. Mart'ın sonu bahar. Nefrete, kavgaya, zulme daha fazla prim yok. Siz çok oldunuz, hem de çok. Artık bu sömürüye tahammül de yok. İnsanımı çok seviyorum, umudum var. Mart'ın sonu bahar. Haramilerin saltanatı mutlak yıkılacak. Rant değil, beton değil, yeşil kazanacak.